Siber dolandırıcıların hedefi, bungalov ve tiny house kiralamak isteyenler. Siber dolandırıcılar yaz dönemlerinde popüler olan bungalov ve tiny house kiralamak isteyenleri hedef alıyor. Uzmanlar bilinen online rezervasyon sitelerinin kopyalanarak indirimli ve ucuz ilanlarla tatil planı yapanları kandıran dolandırıcılara karşı uyarıyor. Uzmanlar dolandırıcıların popüler online rezervasyon sitelerini kopyalayarak ucuz ilanlarla tatilcileri kandırdığı konusunda uyarıyor. Lelkon Bilişim Operasyon Direktörü Alev Akkoyunlu banka havalesi yerine kredi kartı veya sanal kart kullanılmasını öneriyor. Tatilciler konaklama bölgelerindeki benzer bungalov ve tiny house fiyatlarını kontrol etmeli, çok düşük fiyatlar veya acil rezervasyon talepleri şüphe uyandırmalı. Dolandırıcılar sahte sitelerde mevcut olmayan mülklerin fotoğraflarını kullanarak indirimli fiyatlar sunabilir ve iade edilmeyen depozito talep edebilir. TÜRSAB üyesi seyahat şirketleri veya acenteler aracılığıyla rezervasyon yapılması tavsiye edilir. Bilinen web siteleri ve uygulamalar tercih edilmelidir. Mülk sahibini araştırmak için Google arama ve haritalar kullanılabilir, sokak görünümünde fotoğrafların eşleşip eşleşmediği kontrol edilmelidir. Rezervasyon yaptığınızda tatilin hüküm ve koşullarını belirten bir sözleşme imzalanmalıdır. Bu sözleşme tesis adresi gibi ayrıntıları içermelidir. Mülkün müsaitlik takvimi güncellenmeli, güncellenmiyorsa aynı tarihlerde farklı kişilere kiralanma riski vardır. Mülkün fotoğrafları için tersine görsel arama yaparak aynı fotoğrafın farklı mülklerde kullanılıp kullanılmadığı kontrol edilmelidir.